Alpis video atmış. Alpis atmış da o funny moment gibi yapmamış. O bildiğin. Dün abi çok kişi görmedi değil mi o oyunu? Ya ben bunu izler...
Müzik değil mi?
Bak yayın açayım sana.
Bize de yayın açsana be.
Ben bunu izlemedim ama hiç bilmiyorum. Bu dün gece yayını kapatırken bir gösterelim diye açtık.
Ana oynadınız mı?
Böyle zaten 15.000 kişi mi ne vardı orada, daha az bilmiyorum. Ya ne müzik oyunu ya.
Hala kötü çok.
<laughs> Bir tane geçen gün müzik oyunu bulduk. Dünyanın en saçma oyunu. Aslında saçma değilmiş. Bak şimdi. Gitmeyin bir. Açın bir oyunu.
Tamam.
Dünyanın en iyi oyunu arkadaşlar.
Baba mükemmel yaratıcı bir oyun ha, ona göre. Kar beyazdır ölüm. Kar beyazdır ölüm.
Herkes de böyle şey yapıyor.
Kar beyazdır.
Ben de evde öyle yapıyordum.
Öyle hissediyorsun da çıkan sonuç mi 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 oluyor. Beyazdır ölüm. Rant rant ta na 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 na.
Ne oluyor lan?
Selamünaleyküm.
Ücret. Aleykümselam.
Rant rant ta ra ra ra.
Nasıl çiziyorduk lan? Ben de çizmiyor. <laughs> Sizinkileri de bakalım tahmin edin.
Kenan Hakkı bir şey oldu.
Gelecek eğlence.
Böyle verilen parçayı melodileştiriyoruz. Ondan sonra birbirimizi dinleyip tahmin ediyoruz. Oyun bu.
Bir daha bakayım.
Ben kararımı verdim.
Bir derdim var.
Derdim var.
Oğlum sizde müzik kulağı var ulan.
Aa.
Ya müzik kulağı var baba.
Bu ne lan?
<laughs>
Bir daha, bir daha, bir daha dinle, bir daha.
Oo.
Oo.
<laughs>
Bulamıyorum.
Ben de bir tane şey var, bunu seçmek istiyorum.
Da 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 da.
Hayır, hayır. Kar beyazdır ölüm. Rom rom ro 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 ro.
Bu ne abi?
Burada deli oldum. Bulamadım Santure'yi ya. Heh, bulmuşum son anda. Ro, re, ri, ro. Ri, ri, va, va. Va, ve, va, va.
İlk insanlar nasıl anlaşıyordu?
<laughs> Selamünaleyküm. Yaptınız mı?
Yaptım. Mert?
Bunu net anlarsınız ya. Bu müzik kulağına hitap eden bir şey oldu ya. Ne yaptın? <laughs>
Allah kahretmesin. Bu kadar çizgiyi nasıl attın ya?
Ben anladım. Bu lan.
Dur bakayım. Bir daha dinliyorum.
Bak kesin bu.
Bence bu.
Ya. Ben diyorum bu adam da var
Yes!
Allah
ya.
Oğlum bir sürü kuş.
Allah.
Dinle.
Bu ne ya?
Bu kalp seni unutur.
Harbiden hepsini çok kötü yapmışım bu arada. Hepsini çok kötü.
Unutur mu?
Herkes çalınıyor diye ya.
Bu arada. Bakayım. Bu kalp seni unutur mu? Yok, dur bakayım bir.
Unutur mu?
Survivor değildir bu. Aa, süre geçiyor.
O.
Bastım ya.
Ben tıklayamadan gitti amına koyayım.
Ben bastım.
Ya oğlum.
Buydu.
Ra
Nasıl ya?
Aa!
re ri ro ri ri ri.
Nasıl?
Ya abi. <laughs> Yok artık amına koyayım.
Ya. <laughs> Aa, seçemedim.
Abi itirazım var ne ya?
Seçemedim, seçemedim.
Birebir aynısını yaptım adam. Hans Zimmer Reis ya.
Aa, diyorum adamda şey var, kulak var.
Hans Zimmer baba ya.
Ha.
Dalgalandım da nasıl lan o? Dalgalandım da duruldum.
Doğru tonu bulmaya çalışıyor ya.
Abi tonu bulman lazım.
Dalga.
Başka türlü yapamazsın ki. Dalgalandım da duruldum. Nay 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 nay.
Oo.
Dalgalandım da... Dur. Dalgalandım da vuruldum. Sarardım soldum.
Nota göre değil de sesin yüksekliğine göre karar veriyor.
Ya bir daha çok kötü, ya yanlış bir yöntem bence o. <coughs> Dalga çiz abi. Dalga çiz ne amına koyayım ya.
<laughs> Dalga çiz abi.
Al. Dalga çizeyim sana.
Mantıklıymış lan.
Baba çok net çizdim.
<laughs>
Ne oğlum ya?
Ali Baba. O mu lan acaba?
<laughs> Bence de. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliği bu.
<laughs> Bravo.
<laughs> Yaşıyor.
Oo.
Aynı.
Bu ne lan?
Bu ne dünya kardeşim.
Birebir. Öyle bir seçenek mi var sende amına koyayım?
Dalgalandım da dur.
<laughs>
Ama bak sen öyle söyleyince onu da benziyor.
Bak postacı geliyor.
Allah'ım.
Ya pu ulan.
<chuckles>
Abi bana gelenlere bak ya.
Bu ne abi?
Mikrofonumu kapatıyorum çünkü söyleyerek yapıyorum. Ses kulağımda olduğu için.
Tamam.
Yapsana. Bu ne ya? Oğlum bir şey yaptım ya. Bozdum. Ha.
Bunu yapamayacağım galiba.
Oo.
Hey Allah'ım ya. Ulan boktan oyun diye girdik. Tukan abi yaptı, hiçbir şey anlaşılmaması. Vallahi çok kötü yapmışım ya. Tukan abi bir de müzik açıp ona göre yapmaya çalışıyor ama asla alakası olmaması. Sikerim bak ha. <laughs> Hadi sinirleniyor gitgide. <laughs> Ey Allah'ım. O yaparız bugün yine belki vaktimiz olursa oynarız. <clears throat> Ya 3-5 tane daha ses koysa oraya daha güzel olurmuş.
Oynarız ya.
Bence ses duyarlılığı.
Ses duyarlılığı. Evet. Bir dakika bir su alıp geliyorum. Chat sizde.
Selam chat.